Gençler merhaba. Bu bölümde ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin kökleri ve katsayıları arasındaki bağıntıları inceleyeceğiz. Şimdi ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin diyelim ki iki tane kökü var ve bu kökler x bir ve x iki. Biz şimdi bu kökleri bulurken bir formülümüz vardı. Nasıldı o? Birini eksi b eksi kök delta bölü iki a ile hesaplıyorduk. Bir diğerinde de eksi b artı kök delta bölü iki a ile. Şimdi bizim burada amacımız köklerin kendisini bulmadan bunların toplamını veya çarpımını söyleyebilmek. Peki şimdi x bir ile x ikiyi toplasak. Şimdi kökün bir tanesi eksi b eksi kök delta bölü iki a, diğeri eksi b artı kök delta bölü iki a. E paydalar eşit. O zaman bakın ortak payda altında yazınca kök deltalar gidecek. Buradan eksi iki b bölü iki a gelecek. İkiler de sadeleşirse eksi b bölü a kalır. Demek ki kökler toplamı eksi b bölü a'ya eşitmiş. B burada x'in katsayısı, a da x karenin. Peki gelelim kökler çarpımına. Şimdi eksi b eksi kök delta bölü iki a ile eksi b artı kök delta bölü iki a'yı çarparsak. Şimdi iki a ile iki a'yı çarptık dört a kare. Burada da bakın iki kare farkı var. O da ne yapar? Eksi b'nin karesi, o da b kare eksi, şurası eksi olacak gençler, onu düzeltelim. Eksi kök delta'nın karesinden delta. E delta yerine b kare eksi dört a c'yi yazıp bu eksiyle et, e, etkileştirirsek o da b kare eksi b kare artı dört a c yapar. Bölü dört a kare, b kareler gidince c bölü a kalır elimize. Ha, demek ki kökler çarpımı da c bölü a'ya eşitmiş. C sabit sayı, a da x karenin katsayısı. Şimdi bizim burada bir kökler toplamını eksi b bölü a'yı, bir kökler çarpımını c bölü a'yı bilmemiz gerekiyor. Bir de kökler farkının mutlak değerini. Niye mutlak değer kullanıyoruz? Çünkü bilmiyoruz hangi kök daha büyük. Kökler farkının mutlak değeri de kök delta bölü mutlak a'ya eşit oluyor. Evet, şimdi on sekizinci soruda aşağıda verilen ikinci dereceden denklemin kök denklemlerin kökler toplamını ve kökler çarpımını bulmamız istenmiş. Şimdi x kare eksi yedi x artı beş eşittir sıfır. Şimdi buradaki a sayısı bire eşit, b sayısı eksi yediye, c sayısı da beşe eşit. Kökler toplamını nasıl buluyorduk gençler? Eksi b bölü a ile yerleştirelim yerine. Eksi yedi bölü birden kökler toplamı demek ki yedi çıkıyormuş. Bakın burada hiç kökleri hesaplamadan toplamını direkt söyledik. Şimdi gelelim kökler çarpımına. Bunun formülü neydi? C bölü A. E C sayısı beşe eşit, A sayısı da bire eşit. Kökler çarpımı da beş çıktı. Şimdi B şıkkında dört x artı dört eşittir on iki bölü x verilmiş. Şimdi bu denklemi öncelikle bizim bir düzenlememiz gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yapalım.
dört x kare artı dört x eşittir on iki. on ikiyi de diğer tarafa atalım. dört x kare artı dört x eksi on iki eşittir sıfır oldu. Şimdi A dört burada. Bakın B de dört, C de eksi on iki. Evet, kökler toplamı eksi B bölü A. Yerleştirirsek dört bölü dörtten kökler toplamı eksi bir çıktı. Kökler çarpımı da C bölü A'ydı. Evet, onu da yerleştirelim. Eksi on iki bölü dörtten burası da eksi üç çıkar. Evet, şimdi on dokuzuncu soruya bakalım. M artı bir x kare artı mx artı üç m eksi üç eşittir sıfır denkleminin kökler çarpımı eksi iki olduğuna göre m kaçtır diye sorulmuş. Demek ki x bir çarpı x iki neye eşit? Eksi ikiye. Şimdi x bir çarpı x iki biliyorsunuz c bölü a'ydı. C bölü a eksi ikiye eşit. Burada bakın c sayısı üç m eksi üçe eşit. A sayısı da x karenin katsayısından m artı bire eşit. Eşittir eksi iki diyoruz ve içler dışlar çarpımı yaparsak m'i rahatça buluruz. üç m eksi üç de buradan eksi iki m eksi iki. Eksi iki m'i atalım beş m. Eksi üçü diğer tarafa attık. üç eksi ikiden bir çıktı burası. M de ne yapar? bir bölü beş çıkar. Şimdi yirmiye bakalım. iki x kare eksi x eksi dört eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre bir bölü x bir artı bir bölü x iki toplamı soruluyor bize. Şimdi burada a sayısı kaça eşit gençler? ikiye. B sayısı x'in katsayısı bakın burada eksi bir. C sayısı da eksi dörde eşit. Şimdi bizden bir bölü x bir artı bir bölü x iki isteniyor. E bir payda eşitleyelim burada. x iki ve x bir ile çarparsak bu kısım x iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki olur. E x iki artı x bir neydi? Kökler toplamı. Onun formülü neydi gençler? Eksi b bölü a. x bir çarpı x iki neydi? Kökler çarpımı. Onun formülü de c bölü a. E biz buradan birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsak eksi b bölü c çıkar. E onu da yerleştirelim yerine. B sayısı eksi bir, c sayısı da eksi dört. Demek ki cevap ne çıkıyormuş? Eksi bir bölü dört. Evet, şimdi bazen bakın bize e, işte kökler toplamının, kökler çarpımının haricinde bunlar da soruluyor. Şimdi biz özdeşlikleri bilirsek bunları rahatlıkla yapabiliriz. Şimdi diyelim ki x birin karesi artı x ikinin karesi soruldu. Bunu x bir artı x ikinin karesi eksi iki çarpı x bir x iki diye yazarız. E burası kökler toplamı, burası kökler çarpımı. Yerine yerleştirdiğimizde rahatlıkla soruyu çözebiliriz.
E şimdi x birin kübü artı x ikinin kübü sorulursa onu da yine x bir artı x ikinin parantez kübü eksi üç çarpı x bir artı x iki çarpı x bir çarpı x ikiden hesaplayabiliriz. Bakın bu kısım kökler çarpımı c bölü a, bu kısımda kökler toplamı, yerine yerleştirdiğimizde her şey hallolur. Yani bizim için önemli olan öncelikle kökler çarpımını, kökler toplamını iyi bilmek. Gerisi de özdeşliklerden faydalanıp rahatlıkla çıkıyor. Evet, şimdi yirmi birinci örneğe bakalım. iki x kare artı altı x artı dört eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre aşağıdaki ifadelerin değerini bulmamız istenmiş. Şimdi x bir artı x iki neydi gençler? Eksi b bölü a. E şimdi eksiyi yazdık. B sayısı bakın burada altı, a sayısı da iki. Cevap ne oldu? Eksi üç. Şimdi B şıkkında kökler çarpımı sorulmuş. x bir çarpı x iki c bölü a'ya eşitti. C dört A iki olduğuna göre dört bölü ikiden kökler çarpımı da iki olur. Şimdi kökler farkının mutlak değeri isteniyor. Bunun formülü de kök delta bölü mutlak a'ya eşitti. Peki delta neydi? B kare eksi dört A C bölü mutlak A. Evet, şimdi yerine yerleştirelim gençler. B sayısı altı, karesi ne yapar? Ya da altının karesi diye yazalım. dört, A iki, C de dört, A da iki oldu. E şimdi ikinin mutlak değeri zaten yine ikiye eşit. Bu kısımda otuz altı eksi dört kere dört on altı, iki ile çarparsak otuz iki. Bu da kök dört yaptı. E kök dört de kök dışına iki diye çıkarsa iki bölü ikiden cevabımız bir olur. Evet, şimdi D şıkkına gelelim. bir bölü x bir artı bir bölü x iki ifadesi isteniyor. Payda eşitleyelim burada. x iki ve x bir ile çarparsak ne yapar? x iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki. Evet, kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Yerine yerleştirirsek eksi altı bölü iki. Kökler çarpımı neydi? C bölü a. E, eksi altıyı ikiye bölersek eksi üç yaptı. dört bölü iki de iki çıktı. Evet, şimdi E şıkkında x birin karesi artı x ikinin karesi isteniyor. Şimdi bunu e, biliyorsunuz a artı b'nin parantez karesini nasıl yazabiliyorduk? A kare artı iki a b artı b kare olarak. E, iki a b'yi diğer tarafa gönderirsek a artı b'nin karesi eksi iki a b de a kare artı b kareye eşit olacak. Bunu zaten açıklamıştım size. Tekrar burada göstermek istedim. Öyleyse burası da bakın x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir x ikiye eşit olacak. E, x bir artı x iki kökler toplamı. Formülümüz neydi? Eksi b bölü a. Şimdi bunun karesi. x bir çarpı x iki neydi? C bölü a. O da dört bölü iki. Şimdi eksi altı bölü iki üç yaptı gençler. Eksi üç. Eksi üçün karesi. Bunlar giderse de eksi dört. Yani dokuz eksi dörtten cevabımız beş oldu.
Şimdi F şıkkında x birin kübü artı x ikinin kübü ifadesi istenmiş. Yine biz özdeşliklerden a artı b'nin kübü eşittir. A küp artı b küp eşittir. A artı b'nin kübü eksi üç a b çarpı a artı b'yi öğrenmiştik. E bunu da onun gibi açtığımızda bakın x bir artı x ikinin kübü eksi üç x bir x iki x bir artı x iki olarak yazabiliyoruz. Evet, x bir artı x iki neydi? Eksi b bölü a. x bir çarpı x iki neydi? C bölü a. Evet, buraya da eksi b bölü a'yı yazalım. Şimdi burası eksi üç. Eksi üçün kübünü aldık. Şimdi şurası eksi üç çarpı iki, bu kısımda çarpı eksi üç oldu. Şimdi eksi üçün kübü eksi yirmi yedi artı on sekiz, cevap da eksi dokuz oldu. Evet, şimdi G şıkkında x birin karesi çarpı x iki artı x ikinin karesi çarpı x bir x deniyor. E şimdi burada x birler x ikiler ortak. Biz de burayı x bir x iki ortak parantezine alsak. Şimdi buradan x bir gelecek. Bu kısımdan da x iki gelecek. E kökler çarpımı c bölü a. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Evet, yerine yerleştiriyoruz. dört bölü iki eksi altı bölü iki. Burası da iki çarpı eksi üçten altı çıktı. Evet, H şıkkında bir bölü x birin karesi artı bir bölü x ikinin karesi isteniyor. Şimdi burada payda eşitlersek x ikinin karesi ve x birin karesi ile çarptığımızda burası x ikinin karesi artı x birin karesi bölü x bir kare çarpı x iki kare olur. Biraz evvel hesapladık aslında bunu ama hadi bir kez daha hesaplayalım. Şimdi x bir artı x ikinin parantez karesi eksi iki x bir x iki diye yazmıştık bunu. Şurayı da bakın x bir çarpı x ikinin karesi olarak yazalım. Şimdi bu sefer soru karışmasın diye şurada hesaplayalım. x bir artı x iki, e, x bir artı x iki eksi b bölü a'dan eksi üç çıkmıştı. x bir çarpı x iki de c bölü a'dan kaç çıkmıştı? iki. Evet, şimdi yerine yerleştirelim. Eksi üçün karesi eksi iki çarpı iki. Burası da ne yaptı? ikinin karesi. dokuz eksi dört bölü dörtten cevap da beş bölü dört çıkar. Evet, şimdi E şıkkındayız. x bir bölü x iki artı x iki bölü x bir isteniyor. Payda eşitliyoruz yine x bir ve x iki diye. Şimdi burası ne oldu? x birin karesi artı x ikinin karesi bölü x bir çarpı x iki. Evet, aslında biraz evvel hesapladık ama arkada kaldı. Neyse bir kez daha yazalım hadi. x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir x iki bölü x bir çarpı x iki. Neydi? Kökler toplamı eksi b bölü a.
Eksi üç. Kökler çarpımı neydi? C bölü A dört bölü ikiden o da iki. Evet, yerleştiriyoruz şimdi. Eksi üçün karesi eksi iki çarpı iki bölü iki. dokuz eksi dört bölü ikiden cevap da beş bölü iki oldu. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler.